Merhaba, Günün İçinden kanalına hoş geldiniz. yirmi iki Haziran iki bin yirmi iki Çarşamba günü günlük Covid on dokuz aşı-, aşılama tablosu. Birinci doz uygulama elli yedi milyon sekiz yüz elli beş bin üç yüz kırk beş, ikinci doz uygulama elli üç milyon seksen dört bin seksen beş, üçüncü doz uygulama yirmi yedi milyon sekiz yüz yirmi üç bin altı yüz on altı. Osmaniye, Ordu, Amasya, Muğla, Kırıkkale, Çanakkale, Eskişehir, Balıkesir, Manisa, Zonguldak, Mavi ve ilk on ilimiz. Bingöl, Diyarbakır, Siirt, Batman, Şanlıurfa turuncu, Elazığ, Ağrı, Bitlis, Mardin, Muş ise sarı renk ve tablomuzda son on ilimiz. Türkiye'de haftalık Covid on dokuz tablosu sıfır altı on iki Haziran iki bin yirmi iki, vaka sayısı yedi bin beş yüz elli altı, vefat sayısı yirmi, iyileşen hasta sayısı yedi bin iki yüz kırk bir, toplamında vaka sayısı on beş milyon seksen beş bin yedi yüz kırk iki, toplamında vefat sayısı doksan sekiz bin dokuz yüz doksan altı.